Kanaliz ekranlarından herkese merhaba. Yeni bir video ile yine sizlerle beraberiz. Bu hafta sizler için hareketli ortalama kesişimlerinin teknik analizde nasıl kullanılabileceğine ilişkin güzel bir video hazırladık. Ama öncesinde kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca bizi Twitter'dan da takip edebilirsiniz. Dilerseniz şimdi konumuza dönelim. Bildiğiniz gibi teknik analizde kullanılan grafik formasyonlar, mum formasyonlar, hareketli ortalamalar, pivot noktaları, Fibonacci araçları gibi daha birçok araç bulunmaktadır. Hepsinin farklı işlevleri olsa da teknik analistler tarafından finansal varlıkların genel eğilimini belirlemek maksadıyla sıklıkla hareketli ortalamalara başvurulduğu şüphesizdir. Hareketli ortalamalar belirli bir süre boyunca finansal bir varlığın ortalama fiyatını gösteren gecikmeli göstergelerdir. Hareketli ortalamalar kullanılarak momentum veya trend yönü ve trend gücü hakkında bilgi sahibi olmanın yanı sıra dinamik destek ve direnç seviyeleri de belirlenebilmektedir. Fiyatın doğrudan kendisi değil de ortalamasını kullanması nedeniyle gürültüyü yumuşatır. Gürültü hem fiyat hem de hacim dalgalanmalarından meydana gelir ve giderilmesi durumunda trend yönü ve gücü daha net anlaşılır. Gürültünün giderilmesi avantaj olduğu gibi bazı durumlarda dezavantaja da dönüşebilmektedir. Çünkü fiyatların ortalama eğiliminin dikkate alınması gecikmelere neden olmakta, dolayısıyla manevra kabiliyetini kısıtlamaktadır. Bu yüzden bazen piyasanın gerisinde kalınmaktadır. Trendi fiyatın kısa, orta ve uzun vadede genel yönü olarak tanımlayabilirsiniz. Bazı trendler birkaç gün sürerken bazıları ise haftalarca hatta aylarca sürebilmektedir. Hiç kimse fiyatlardaki eğilimin ne kadar süreceğini net bir şekilde bilemez. Ancak hareketli ortalama geçişleri ne zaman girip çıkabileceğini belirlemede size yardımcı olabilir. Bu geçişlere crossovers ya da hareketli ortalama kesişimleri de denilmektedir. Crossovers, aynı grafik üzerinde yer alan iki farklı uzunluktaki hareketli ortalamanın kullanılması ile gerçekleşir. İki hareketli ortalamanın kesişebilmesi için birinin kısa periyotlu, diğerinin uzun periyotlu olması gerekir. Kısa periyotlu hareketli ortalamanın uzun periyotlu hareketli ortalamayı yukarı yönlü kesmesine bullish crossover, aşağı yönlü kesmesine ise bearish crossover denir. Boğa geçişlerine altın haç anlamına gelen Golden Cross, ayı geçişlerine ise ölüm haçı anlamına gelen Death Cross da denilmektedir. Hareketli ortalamalar gecikmeli göstergeler olduğu için geçişler tam tepe veya tam dipte gerçekleşmez. Hatta hareketli ortalama periyot uzunluğu arttıkça geçişlerin tepe veya dipten uzaklaşması da o oranda artmaktadır. Ancak yine de geçişler bir trendin büyük bir bölümünü yakalamanıza olanak sağlar.
Hareketli ortalama geçişleri trendin yakında değişmek üzere olduğuna işaret edebilir ve böylece size daha iyi bir giriş yapma şansı verir. Dolayısıyla Bearish Crossover düşen trendin başladığı, Bullish Crossover ise yükselen trendin başladığı olarak yorumlanabilir. Hareketli ortalama geçişleri güçlü yukarı veya aşağı trendlerde oldukça iyi sonuçlar vermektedir. Ancak her kesişimin yeni bir trend başlangıcı anlamına gelmediği, hatalı geçişlerin de yaşanabildiği unutulmamalıdır. Bu da genellikle trendin zayıf olduğu durumlarda gerçekleşmektedir. Dilerseniz şimdi Golden Cross ve Death Cross'un detaylarına değinmeye çalışalım. Golden Cross, kısa vadeli hareketli ortalamanın uzun vadeli hareketli ortalama üzerine çıktığı durumlarda oluşan bir geçiş modelidir. 10 periyotlu hareketli ortalamanın 20 periyotlu hareketli ortalamayı veya 20 periyotlu hareketli ortalamanın 50 periyotlu hareketli ortalamayı yukarı yönlü geçişi Golden Cross'a örnek olarak verilebilir. Ancak en sık kullanılan geçiş aralığı 50 periyotlu hareketli ortalamanın 200 periyotlu hareketli ortalamayı yukarı yönlü kesmesidir. Bildiğiniz gibi 50, 100 ve 200 dönemlik basit hareketli ortalamalar swing traderlar tarafından en sık kullanılan ortalamalardır. İlgili finansal varlığın 50 dönemlik fiyat ortalaması kısa vadeli eğilimi, 100 dönemlik ortalama orta vadeli eğilimi ve 200 dönemlik ortalama ise uzun vadeli eğilimi ifade eder. Bu sebeple kısa vadeli eğilimin uzun vadeli eğilimi yukarı kesmesi, yukarı yönlü hareketin başladığı anlamına gelebilir. Gelebilir diyoruz çünkü bazen hatalı kesişimler meydana gelmekte, bazen de hareketin büyük bir bölümü kaçırılmış olmaktadır. Şimdi örneğimizi dikkatle inceleyelim. Grafiğimizde ilk olarak fiyatların 200 periyotluk hareketli ortalamayı yukarı yönlü kırdığı görülmektedir. Bu durum yükselişin başladığına dair grafikte oluşan ilk sinyaldir. Ancak bu durumda işleme girmek çoğunlukla kaybettirmektedir. Fiyat hareketlerinin devamında ise 50 periyotlu hareketli ortalama 200 periyotlu hareketli ortalamayı yukarı yönlü keserek yükselen bir trendin başladığını teyit etmektedir. Ancak bu durumda da piyasa uzun süredir fiyatlandığı için genellikle grafikte bir geri çekilme hareketi gözlenmektedir. Kesişimlerde hemen işleme girmek bazen kazandırsa da çoğunlukla uzun süre beklemelere yol açmaktadır. Bu yüzden grafikte oluşan belirli bir direnç hattının kırılması durumunda işleme girmek en doğru yöntem olarak gözükmektedir. Grafiğimizde de görüldüğü gibi fiyatlar alçalan tepeler oluşturarak geri çekilmiş ve yukarıda belirli bir direnç hattı oluşmuştur. Daha öncesinde teyit edilmiş bir yükselen trendin başladığını bildiğimiz için direnç hattının yukarı yönlü kırılması al sinyali olarak kabul edilir. Nitekim bu sinyalden sonra fiyatların sert bir şekilde yükseldiği görülmektedir.
Biraz önce incelediğimiz örnek günlük grafiğe ait bir Golden Cross örneğiydi. Periyot aralığının günlük olması şart değil. Dilediğiniz bir zaman aralığında hareketli ortalama kesişimlerini kullanarak işleme girebilirsiniz. Özellikle day traderlar işlemlerinde dakikalık grafikleri tercih etmektedirler. Ekranda bir hisse senedine ait 15 dakikalık grafik yer almaktadır. Grafiğimizde ilk olarak fiyatların 200 periyotluk hareketli ortalamayı yukarı yönlü kırdığı görülmektedir. Bu durum yükselişin başladığına dair grafikte oluşan ilk sinyaldir. Ancak hemen işleme girmek doğru olmayabilir. Fiyat hareketlerinin devamında ise 50 periyotlu hareketli ortalama 200 periyotlu hareketli ortalamayı yukarı yönlü keserek yükselen bir trendin başladığını teyit etmektedir. Kesişimden hemen sonra fiyatlar yükselişe geçse de fazla prim yapamayarak uzun bir süre konsolidasyon yaşamış ve yukarıda belirli bir direnç hattı oluşmuştur. Daha öncesinde teyit edilmiş bir yükselen trendin başladığını bildiğimiz için direnç hattının yukarı yönlü kırılması al sinyali olarak kabul edilir. Nitekim bu sinyalden sonra fiyatların sert bir şekilde yükseldiği görülmektedir. Hareketli ortalama kesişimlerini kullanmak için sürekli basit hareketli ortalamayı tercih etmek zorunda değilsiniz. Genellikle scalping veya day trading'de kullanılan ve son fiyatlara ağırlık veren üssel hareketli ortalama kesişimlerini de kullanabilirsiniz. Ekranda yine bir hisse senedine ait haftalık grafik yer almaktadır. 50 günlük üssel hareketli ortalama uzun bir müddet 200 günlük üssel hareketli ortalama üzerinde seyrederek finansal varlığın büyük bir boğa piyasasında olduğunu göstermektedir. Boğa piyasasına giren finansal varlıklarda işleme girmek için uygun bir fırsat bulmak gerekir. Ve bunun için grafikte oluşan herhangi bir formasyon oluşumu çok güzel bir fırsattır. Grafiğimizde fiyatların yukarıda belirli bir direnç hattını geçemediği görülmektedir. Bu konsolidasyon döneminde fiyatlar öncelikle bir fincan, daha sonra mini bir kulp oluşumu gerçekleştirmiştir. Daha öncesinde teyit edilmiş bir yükselen trendin başladığını bildiğimiz için direnç hattının yukarı yönlü kırılması al sinyali olarak kabul edilir. Nitekim bu sinyalden sonra fiyatların öncelikle kırılan direnç hattına pullback yaptığı, daha sonra sert bir şekilde yükseldiği görülmektedir. Dilerseniz şimdi biraz da Death Cross'un detaylarına değinelim. Death Cross, kısa vadeli hareketli ortalamanın uzun vadeli hareketli ortalama altına düştüğü durumlarda oluşan bir geçiş modelidir. Kısa vadeli eğilimin uzun vadeli eğilimi aşağı kesmesi, aşağı yönlü hareketin başladığı anlamına gelebilir. Yine burada da en sık kullanılan geçiş aralığı 50 periyotlu hareketli ortalamanın 200 periyotlu hareketli ortalamayı aşağı yönlü kesmesidir.
Şimdi örneğimizi dikkatle inceleyelim. Grafiğimizde ilk olarak fiyatların 200 periyotluk hareketli ortalamayı aşağı yönlü kırdığı görülmektedir. Bu durum düşüşün başladığına dair grafikte oluşan ilk sinyaldir. Ancak bu durumda işleme girmek çok doğru olmayabilir. Fiyat hareketlerinin devamında ise 50 periyotlu hareketli ortalama 200 periyotlu hareketli ortalamayı aşağı yönlü keserek düşen bir trendin başladığını teyit etmektedir. Ancak bu durumda da piyasa uzun süredir fiyatlandığı için genellikle grafikte bir geri çekilme hareketi gözlenmektedir. Kesişimlerde hemen işleme girmek bazen kazandırsa da çoğunlukla uzun süre beklemelere yol açmaktadır. Bu yüzden grafikte oluşan belirli bir destek hattının kırılması durumunda işleme girmek en doğru yöntem olarak gözükmektedir. Grafiğimizde de görüldüğü gibi fiyatlar aşağıda belirli bir destek hattı oluşturmuştur. Daha öncesinde teyit edilmiş bir düşen trendin başladığını bildiğimiz için destek hattının aşağı yönlü kırılması sat sinyali olarak kabul edilir. Nitekim bu sinyalden sonra fiyatların sert bir şekilde düştüğü görülmektedir. Sonuç olarak hareketli ortalama kesişim stratejileri her zaman aralığında ve basit, ağırlıklı, üssel hareketli ortalama gibi her hareketli ortalama türünde oluşturulabilir. Ne olursa olsun herhangi bir kesişim doğrudan al veya sat sinyali olarak kabul edilmemeli, diğer teknik analiz metotları ile alınan sinyalin doğruluğu teyit edilmeye çalışılmalıdır. Biz burada birkaç farklı grafik üzerinden crossover, Golden Cross ve Death Cross kavramlarını açıklamaya çalıştık. Size anlatılan hususlara bağımlı kalmamalı, kendi hareketli ortalama stratejilerinizi oluşturmaya çalışmalısınız. Videomuzun burada sonuna geldik. Hareketli ortalamaları kullanarak nasıl stratejiler oluşturduğunuzu yorumlarda belirtebilirsiniz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür eder, riski az, kazancı bol yatırımlar dileriz. İyi günler.